Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi, en çok konuşulan konularından bir tanesi e, mülteciler efendim. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Murat Bakan son yirmi yılda Türkiye'den arsa, arazi, bağ, bahçe, konut, işyeri gibi taşınmaz satın alan yabancılara ilişkin bazı verileri sordu. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da yanıtladı efendim, yanıt verdi. Bakanlığın paylaştığı verileri Cumhuriyet Halk Partili Murat Bakan inceledi ve şu değerlendirmeyi yaptı. Bakanlık yabancılara satılan taşınmazları ayrı dosyada, satın alan yabancıların uyruklarını ve sayılarını ayrı dosyada paylaştı. Verileri karşılaştırdığımızda taşınmaz sayısının az, satın alan yabancıların sayısının fazla ya da taşınmaz sayısının fazla, satın alan yabancı sayısının az olduğunu görüyorsunuz. Buradan bazı illerde bazı yabancıların birden fazla taşınmaz aldığını, bazı illerde ise taşınmazların ortaklıkla satıldığını anlıyoruz. Ve en önemlisi bakanlığın paylaştığı istatistiklerde bir yabancının hangi yılda bir veya birden fazla ilde taşınmaz satın alıp almadığı belirtilmediği için bir yılda tekil olarak kaç yabancının mülk edindiği verisine sağlıklı ulaşamıyoruz. Bu karmaşaya bir karmaşaya sebep vermemek için toplam veri yerine yıllara göre iller ve ülkeler bazında değerlendirme yapamıyoruz. Çok fazla veri, dolayısıyla fazla soru, fazla sorun var dedi. Verileri şaşkınlıkla inceledim dedi Murat Bakan. Cumhuriyet Part- Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili dikkati ilk çeken son birkaç yılda binlerce Afganistan, Pakistan, Libya, Mısır, Ürdün, Yemen, Sudan, Irak, İran gibi ülkelerin vatandaşlarının Türkiye'den arsa, arazi, bağ, bahçe, konut ve işyeri gibi mülk edindikleri. Şimdi tabii bu bir e, Türkiye'nin kanayan yaralarından ve ileride başımıza çok iş açacak problemlerinden bir tanesi. Cumhuriyet Halk Partili İzmir Milletvekili Murat Bakan da bu konuya dikkat çekiyor efendim.